Bu bisiklet bu tarz araziler için üretilmiş bisiklet değil ama yine de böyle bir yerde de kullanılıp kullanılmayacağını göreceğiz. Size anlatmış olacağım. İyi seyirler. Başlayalım. Şu anda birinci destek seviyesindeyim. Asist seviyesinde. Yavaş yavaş bu bayırı tırmanmaya çalışacağım. Başlıyorum yavaş yavaş şöyle pedallarımı çevirmeye. Arka vitesim de ikinci viteste. Böyleyken gördüğünüz üzere rahat bir şekilde tırmanabiliyorum şu an bayırı. Eğer ki ihtiyaç duyarsam daha yüksek bir asist seviyesine çıkartacağım. Şu an gerçekten dik ve engebeli bir yokuş burası, bu yol. Ama ona rağmen çok rahat bir şekilde bayırı tırmanabiliyorum. Ve yorulmuyorum da gerçekten. Hani bir motosikletle bile çıksanız hani gerçekten motosikleti düşük viteslerde kullanmanız gerekebilir yani. Bu bir elektrikli bisiklet olmasına rağmen bu bayırı çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ve şu an asist seviyesi 1. Yani asist seviyesini 5'e çıkartırsam çok daha hızlı ve güçlü bir şekilde bu bayırı tırmanabilirim ama hani çok taşlık ve bozuk bir yol. Yani lastiğin zarar görmesini istemiyorum. O yüzden sakin sakin tırmanmaya çalışıyorum şu an. Gördüğünüz üzere saatte 6 km hızda. O az evvelki arkamda kalan bayırı çok rahat bir şekilde çıktım. Şu an yol biraz daha düz. Ama yol yine de bayağı bozuk. Ama ona rağmen bir arazi bisikleti gibi, dağ bisikleti gibi çok rahat bir şekilde tırmanabiliyor yani bu yollarda gidebiliyor. Ama amortisör olmadığı için yerdeki en ufak bir taşı, çukuru, tümsü her şeyi hissediyorsunuz yani çok rahat bir şekilde. Bir selenin altındaki süspansiyon sistemi az buçuk rahatlatıyor. Ama yine de hani keyifli mi keyifli. Yani böyle bir yolda bile bu bisikleti çok rahat bir şekilde sürebiliyorsunuz. Ve yokuş performansı gerçekten çok başarılı. Yani bilmiyorum, başka bir elektrikli bisiklet şu ana kadar kullanmadım. Hani onlar buradan nasıl çıkar? Bir denemek lazım. Yani yakın çevremde de tanıdığım insanlarda da elektrikli bisiklet yok. Yani benzer RKS'nin ürünleriyle falan kıyaslamak güzel olurdu ama maalesef şu an elimde yok. Ama yine de hani 48 volt 250 volt olan bir motor bile bu bayırları bu kadar rahat çıkıyorsa ileride buna 500 watt civarı bir motor takarsak eğer bu bayırları çok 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 rahat bir şekilde tırmanabileceğime ben emin oldum. Şu bayırı hani bir elimle telefonu tutuyorum. Tek elle direksiyonu tutuyorum. Sanki birinci viteste düz bir yolda gidiyormuş hissi veriyor yani. O dik bayırı normalde sağdan bisiklette çıkmak inanın gel bayağı bir zor.
Ben başka bisikletlerde de bu yoldan çok geçtim. Ama hiçbirinde böyle üzerinde <laughs> çıkmadım yani. Bu bisiklet elektrik motoru sayesinde en dik bayırı bile üzerinde beni götürtebiliyor. Yoluma devam ediyorum. Şöyle bir yol var ama ben şu bayırdan, toprak bozuk yoldan gitmeyi tercih ediyorum. Adeta bir cross dağ bisikleti gibi çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Şurada biraz ufaktan bir zorlanmaya başladım. Çünkü çok fazla çukur ve taş var. Ve tek elle tuttuğumdan dolayı tırmanması bayağı bir zor oluyor. Ama bilerek asist seviyesini arttırmıyorum. Şimdi hız fazla artarsa kontrol zorlaşacak. Şu anki hız seviyesiyle ve harcadığım efor bu bayır için gayet ideal yani. Gayet de keyifli oluyor. Yavaş gitmek daha da keyifli oluyor. Hızlı olunca bunu hızlı bir şekilde sürmek istemiyorum. Fazla hızlı olmasını istemiyorum. Böyle bozuk bir yolda zarar görmemesi için bisikletin. Hızlı olursa da keyifli olur ama onun için de böyle güzel bir dağ bisikleti lazım tabii. Bir yandan da manzarayı göstereyim size. Böyle bozuk taşlık bir yolumuz var. Yol burada biraz daha düz ama bisikletimiz bana mısın demiyor. Çıkıyor. Etkileyici. Bu bisikleti almak isteyen olursa eğer merak ettiği her şeyi çok rahat bir şekilde cevaplarım. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde gidiyor. Biraz daha tırmanıp ileride videoya son vereceğim. Eğim biraz daha artmaya başladı. Ama ben halen rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Ve tekrar hatırlatmak isterim. Bunu birinci asist seviyesinde yapıyorum. Ve arka vitesinde 2'de yani. Hani bunu 5. asist seviyesine falan alırsam büyük ihtimal 15-20 km hızla bu bayırı çıkarım ama yol bozuk olduğundan dolayı bisiklet zarar görebilir. Çok fazla riske atmak istemiyorum. Bu hızda gayet ideal ve keyifli. Yani buna bir amortisör sistemi takılabilse sonradan gerçekten efsane olur. Çok da keyifli olur. Böyle yollar için ileride ayrı bir bisiklet almayı düşünüyorum zaten. Elektrikli bir dağ bisikleti bu tarz yollar için mükemmel olur. Pedalların olduğu kısmı takılan motorlar var. Tekerleğin içine gömülü olmayan. Onlar daha çok tercih ediliyor. Torku yüksek olduğundan dolayı dağ bisikletlerinde. Ya öyle bir şey ya da normal dönüşümsüz takılmış bir dağ bisikleti fazlasıyla iş görecektir diye tahmin ediyorum.
Yani 250 watt motor bile bu bayırı rahat bir şekilde çıkartabiliyorsa yani o zaman gerçekten böyle 2000-3000 watt motoru olan bir bisiklet motosikletten farksız olur diye düşünüyorum. İleride birkaç gün sonra gaz kolum da gelecek. Sağ pedalları yüklenmeden bu sefer bayırları kullanmaya çalışacağım. Bakalım aynı bayırda pedallar olmadan çıkabilecek mi?
Büyük ihtimal
Sadece gaz koluyla bu tarz yolları gitmesi çok zor olur diye düşünüyorum ama denemeden de bir şey söyleyemeyeceğim.
şurada böyle bir yavaş yavaş durayım.
Şöyle güzel bir doğa manzarasıyla size veda edeyim. Yeni videolar gelecek. Merak ettiğiniz sorularınız varsa
Açıklamalar kısmında eklersiniz. İyi günler.